Netflix'ten altı yeni yerli Türk filmi geliyor. Bunlardan ilki zaten dokuz kere Leyla'ydı. Bu film inanılmaz sıkıcı ama biz bu filmi konuşmayacağız bugün. Bugün Azizler filmini konuşacağız. O zaman başlayalım. Herkese yeniden merhaba. sekiz Ocak'ta yayınlanacak olan Azizler filminin fragmanını inceleyeceğiz. E, fragmana baktığımız zaman aslında kadro bayağı kaliteli. Şöyle bir bakalım isterseniz kadroda kimler var. Engin Günaydın, Haluk Bilginer, İrem Sak, Halit Ergenç, Bergüzar Korel, Fatih Akman, Binnur Kaya. Dediğim gibi kadroda gerçekten iyiyiz. Aslında bu filmin konusu internette bayağı var. Ama biz bugün fragmanı inceleyeceğiz. Fragmandan yola çıkarak neler olduğunu öğreneceğiz.
Ya ben birini bekliyorum ama.
Yo, girmişsin lafa.
Hadi çöktü eve altı aydır ya. Ruh hastası. Kendime vakit ayıramıyorum. Hep stresin baş kaynağı bu. İşte de daralıyorum.
Evet, fragmandan anladığımız kadarıyla sevgilisinden ayrılmaya çalışan Engin Günaydın Aziz rolünde sevgilisinden ayrılmaya çalışıyor. Hatta hayatından bunalmış, öyle ki işinden falan da ayrılmaya çalıştığını anlıyoruz. Sevgilisinden ayrılmaya çalışırken bir yandan da kolye muhabbeti var. Ee, bu kolyenin manası nedir bilmiyorum.
Kolye nerede?
Nasıl?
Hiç çıkarmayacağım dedin. E kolye nerede? Hiç çıkarmayacağım dedin. E kolye nerede? Hiç çıkarmayacağım dedin.
E, kolye nerede? Bu kolyenin e, manasını bilmiyorum. Birbirlerine olan bir bağlılık olabilir. Bu kolyeyi bulmadığı sürece de ayrılamayacağının da farkında gibi hissediyorum fragmandan. Ve kolyeyi arayış içine giriyor e, Aziz.
Acaba sen de kolyeyi unutmuş olabilir miyim?
Kolye.
Evet.
Ve Haluk Bilginer'i görüyoruz. Haluk Bilginer de Aziz'in tam tersi, hayatına yeni birilerini almaya çalışıyor ve hayatına yeni birini almaya çalışırken ölmüş eş- eşinden de izin almaya çalışıyor aynı zamanda.
Yanlış anlamayacaksan ben aşık oldum.
Bende olmayan ne buldun onda?
E yaşıyor.
Evet, film aslında gerçekten güzel, kaliteli sahneleri var. Ee, genel anlamda bir bütüne bakmak lazım. Bir bütünde bizi yakalayabilecek mi film? Ee, filmin yönetmenine gelecek olursak yönetmeni Taylan Biraderler. Taylan Biraderler'in filmi Vavien belki hatırlarsınız ya da izlemişsinizdir. Onda da Engin Günaydın ve Binnur Kaya başroldeydi. Ben çok seviyorum o filmi. E, Taylan Biraderler e, o filmde yönetmendi. Burada da yönetmenler. Bu filmin senaristi de Berkun Oya'ya ait. Berkun Oya da Bir Başkadır'ın yönetmen ve senaristi aynı zamanda. E, iki e, kişiyi de düşününce, yani üç kişi <laughs> aslında Taylan Biraderleri de sayarsak, bu e, üç kişiyi düşününce filmin çok kötü olacağını düşünmüyorum ben. E, aslında bayağı eğlenceli olacağını düşünüyorum. sekiz Ocak'ta yayınlanacak olan Azizler filmini izledikten sonra da bir incelemesini çekeriz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın.